Keyifli bir sezon bizim için. Mutluyuz. Önümüzdeki senelerde daha güzel projeler getireceğiz. Bu sene ama bence çok iyi oldu bu konserler. Efsane Yaz konserleri gayet güzel oldu. Misafirimiz de mutlu, doluluklarımız da çok iyi. Mutluyuz.
ATG Hotels'in yaz boyunca devam edecek olan Efsanevi Yaz Konserleri serisi, unutulmaz anlara sahne olmaya devam ediyor. Serinin en son durağı ise Selectum Noa Belek oldu. Antalya'nın gözde tatil merkezlerinden Belek'te yer alan otelin havuz başında sahne alan sevilen sanatçı Berkay ve orkestrası, tatilcilere müzik dolu unutulmaz bir gece yaşattı. Denize sıfır konumu, uzun sahili, eşsiz manzarası, çocuklar için özel olarak tasarlanmış mini kulübü ve etkileyici amfitiyatrosuyla dikkat çeken Selectum Noa Belek, bu özel etkinlikte hem misafirlerinden hem de turizm sektöründen tam not aldı.
Sarsam seni kollarıma bir gün alırlar. Sevsem seni doyasıya yıpratırlar. Bir sürü kuru göründü arkalar sevgimize. Söylesene. Bir dur, bir dur, bir dur.
Konser boyunca enerjisiyle sahneyi dolduran Berkay, sevilen şarkılarını tatilcilerle hep bir ağızdan söyledi. Yoğun katılımın olduğu gecede, tatilciler dans ederek ve şarkılara eşlik ederek eğlencenin tadını doyasıya çıkardı. Mikrofonumuzu ATG Hotels Eğlence Koordinatörü Salih Özdemir'e uzattık ve Efsanevi Yaz Konserleri serisi hakkında bilgiler aldık.
Biz biliyorsunuz her sene farklı işler yapıyoruz. Bu sene de değişik bir şey yaptık. Efsane Yaz Konserleri adı altında Selectum otellerinde, Asteria grubunda, biz Asteria'yı da yeni aldık biliyorsunuz. Bir sürü konser yaptık. Daha önceleri bunları yılbaşı ve bayramlarda yapardık. Özel günlerde yapardık ama bu sene periyoda döndük. Çok da güzel olacağına eminim. Çünkü güzel sanatçılarla yola çıktık. Antalya'ya damga vuracağız. Antalya bizi takip etsin. Antalya bizi izlesin. Grup olarak konserlerle çok keyifli oldu. Hem misafir memnuniyetini yakaladık hem de doluluklarımız çok iyi gidiyor. Konserlerin faydasını görüyoruz. Keyifli bir sezon bizim için. Mutluyuz. Önümüzdeki senelerde daha güzel projeler getireceğiz. Bu sene ama bence çok iyi oldu bu konserler. Efsane Yaz konserleri gayet güzel oldu. Misafirimiz de mutlu, doluluklarımız da çok iyi. Mutluyuz.
Gel çok özledim, gel gel gel. Çok çaresizim, gel gel gel. Böyle bitmişsin, gel gel gel.